Selam dostlar. Bu videoda sizlere Excel'de yapılmış efsane oyunlardan iki tanesini daha tanıtacağım. Daha önce yılan yani Snake Game ve Tetris oyunlarını sizlere tanıtmıştım. Ona da yukarıdaki kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. O oyunlar bana kalırsa daha efsaneydi. Ama şimdi oyunumuzda şu şekilde bir ana ekran hazırlamışlar. Burada kontroller size gösteriliyor. Hani yukarı tuşuna basarsanız yukarı, aşağıya basarsanız aşağıya, tab tuşuna da menüye geri dönüş yaparsınız diyor. Burada mouse'unuz gözüksün mü diyor oyunun içinde. Burada ise ses gelsin mi diyor. İkisi de çarpıda şu an. Onları ayrıca işaretlememe, tiklememe gerek yok. Şöyle bastığımda tik işareti oluyor. Kapatıyorum tekrar. Burada Start Game diyor. High res gibi bir ifade yazmışlar yanına. High versiyon yani zorlu bölüm herhalde bu. Burada da Start Game Low oyun galiba. High res Start mı diyorlar acaba orada? Tam bilemedim ne diyorlar ama yukarıdaki Start Game zorluğu daha yüksek olan, aşağıdaki Start Game ise zorluğu daha düşük seviyede olan bir buton. Quit Game'den de oyundan çıkış yapılıyor. Önce kolayla bir başlayalım isterseniz. Kolayı bile zor benim için bu oyun. Yandım bile zaten. Hani çok güzel oynanmıyor açıkçası bu oyun. Burada Y'ye basarsanız tekrar oynarsınız. No'ya basarsanız tekrar oynayamazsınız. Gerçekten çok zor bir oyun. Hele bir Excel'de oynamanızı denemenizi isterdim. Yok abi olmuyor ya. Hani ben videodan önce de denedim de dördü beşi geçemiyorum. Aa, değmemişti ama. Ama ucu çarpıyor, yapma ya. Oho. Daha ilk şeyi geçemiyoruz biz. Bir de bu kolayı yani siz hesap <laughs> siz hesabı edin. Yani zorunda ben nasıl performans sergilerim bilemiyorum. Abi bastım orada zıplamadı. Yani şimdi oyun değerlendirecek olursak dur değerlendirmeymişim. Ulan dördü görseydik de öyle değerlendirseydik. Bu karelerin geçişleri böyle silik silik oluyor. Hani tam dinamiklik açısından olmamış gibi. Mesela yılan oyununda böyle bir şey yoktu. Yılan oyununda ben böyle bir şey bekliyordum esasında. Ayrıca yılan oyununda yılan çok hızlı gittiği zaman da bile böyle bir şey olmuyordu. Hani burada bir mantıksal bir hata var sanırım. Ya da tam olarak bilemediğim bir durum var. Ya da böyle olması gayet normal. Yani bilemediğim için yorum yapamayacağım şu anda. Kodlarını inceledim ancak çok fazla derine inmek lazım. O kadar da kod bilgim olmadığı için açıkçası inemedim. dört, dördü göremedik. Evet, dördü göremedik. Sol tarafta skor için çok büyük bir alan bırakmışlar. Bence gereksiz o alan. O kadar büyük alana bence gerek yoktu.
Ve bu oyun zamanla insanın gözünü bozar, ben size öyle söyleyeyim yani. <laughs> iki, dört olursam bırakacağım diyecektim ki yani olamıyoruz, bir şekilde dört olamıyoruz. Neyse, Tab'a basıyorum ve menüye geri geliyorum. Şuradan bir de zorlu olanını deneyeyim. Kolay olanı çok başardım. Bir de zorlu olana bakalım. Zorlu olanda ise bu gelen şeyler daha kalın. Evet, çarptım. Orada bassaydım zaten yukarıya değerdim kesin. Bu arada normal oyunda kuş aşağıya çarpsa bile ölüyordu. Burada onu yapmamışlar. Belki yapamadılar. Belki de yapmaya değer görmediler. Artık o kadarını bilemiyorum. Bu oyunun linkini ben açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan dilediğiniz gibi indirip siz de oynayabilirsiniz, deneyebilirsiniz, kodlarını inceleyebilirsiniz. Artık bu videoda kodlarını göstermeyeceğim sizlere. Sadece oyunu göstermek istedim. Hadi dört. Vallahi dört geldi. Zorda da daha yüksek puan yapabildik. beş bile geldi. altı gelmedi. Evet, tahmin etmiştim. Neyse, dilerseniz öteki oyunumuza geçelim. Evet dostlar, bu oyunumuz ise Battleship. Ekrandan da anlaşıldığı üzere. Şimdi buradan hemen oyunu başlatalım isterseniz. Bu oyun gerçekten harika olmuş. Yani efektleri falan güzel, ben beğendim. Bilmiyorum siz de beğenir misiniz? Şu şekilde basıyorum. Şuradan Human'ı seçiyorum. Karşıya da Fair Play diyeyim. Mesela. Şimdi burada ilk etapta gemilerimizin yerlerini belirleyeceğiz biz. Şöyle basıyorum. Şimdi beşli bir gemi sıralayacağız. Şuraya sıralamak istiyorum. Şu an sıraladım. Şu gemiyi oraya sıraladım esasında. Şimdi dörtlü bir gemi sıralayacağız. Onu da buraya koyuyorum. Bakıyorum. Üçlü bir tane gemi var. Onu da şuraya yerleştireyim. Şu şekilde ilk etapta yerleştiriyoruz. Tabii karşı tarafta yerleştiriyor. Random bir şekilde atıyordur muhtemelen. İkili bir şey var. Onu hemen şuraya koyacağım. Bakayım başka kalmadı. Evet, sanırım bu kadar. Şimdi şuradan bir tane seçelim bakalım. Hit. Evet, buldum. Bir tanesini buldum. O bulamadı. Bulunca hit diyor. Bulamayınca miss diyor. Şimdi buraya hit dedirttirdim ben ama etrafında e, çıkmadı. Acaba şöyle yatay şekilde de dizebiliyor mu? Evet. Bakın buldum. Karşı tarafta bir tane daha indirdim. Onlar da benden indirmeye başladı bu arada. Evet, şu an doğru gidiyorum. Yalnız o, o da doğru gidiyor. Yani bir tane bulunca random bir şekilde atmıyor fark ettiyseniz. Yani bir tane buldu. Devamını da buraya koydu. Gerçekten güzel olmuş. Bakın onu da vurdu. Bir tane gemim bitti bile. Ama ben karşıdan bir şey götüremedim sanırım. Yine ıskaladı. Evet, ben de onun bir tane gemisini götürdüm şu anda. Şimdi başka nereye olabilir? Burası da mistedi. O da oynadı.
Evet. Şuraya tıklayacağım. Bulamadık. Zaten bir tane bulunca oyun çözülüyor. Hadi bakalım. Acaba yakın mı koymuştur bu? Aha, bir tane daha gemi gitti galiba bizim. Ha, yatayda bu sefer aradı. Ee, şaşırdı esasında. Bakalım. Şimdi dikeyde vurdu bize. Burada direkt çarpıyı koyuyor. Hani burası da güzel olmuş. Kaç tane vurulursak çarpıyı yiyoruz anında. Biz bulamadık. Nasıl fair play ise bu. Yani bir de video çekerken kaybedeceğiz. Hani şu an rastgele oynuyorum hiç düşünmeden. Gerçi düşünsek bir faydası oluyor mu bilmiyorum ama. Aha, bulduk bir tane daha. Acaba hangi gemisini buldum? Şimdi onu bir bilmek lazım. Yine yatayda mı koymuştur bu? Dikeyde oynadım. Tutturamadım. Keşke tutturabilseydim. Şuraya lan. Yatayda oynamış yine. Bu demek ki hep böyle oynuyor olabilir. Bakalım. O bizde ıskalıyor. Abi buradaymış, yapma ya. Şimdi üçlü gemisini patlattım onun. Başka bakalım. O bizde yine ıskaladı. Güzel. Güzel. Şurada var mıdır? Yok. Şu arkalara bakacağım şimdi. Şu köşeye oynayacağım. Şurayı bulsa çok fena patlayacağız aslında da. Aha, bir tane bulmuş galiba o. Oo, ikiliyi bulmuş. Abi yapma ya. <laughs> Yine yatayda aramış. Bak bunun kesin hep yatayda. Yani ilk hep yatayda arıyor. Nedense bunun büyük ihtimalle yatayda dizdiği gemiler. Abi bulamıyorum ya. Çok ilginç. Bir gemi daha gitti bizim. Yani kaldı iki gemi. Zaten şu beşliği bulsa patlatacak onu da. Vallahi yok. Neye göre oynanıyor bu kadar? Şuraya basacağım şimdi. Vallahi beşliğe doğru gidiyor yani. Orayı kapattı. Hiç şuralardan falan oynamıyor bile yani. Orayı kapattı, kıstırdı orayı. Şuraya bas. Allah Allah. Ya bunun bir mantığı falan var mı ya? Aha, bulduk, bir tane daha bulduk. İnşallah beşli falandır. Evet. İkili değilmiş en azından. Gerçi ikiliyi bulmak daha mı zor acaba? O benim ikiliyi henüz vuramadı. Şu an üç oldu. Yani üç de değilse beşli bu. Dörtlüymüş. Ha, onun beşliği zaten ben indirdim. Şimdi dörtlüyü de indirdim. Üçlüyü de indirdim. Güzel, şu an eşitiz aslında. Eşitiz. Şuraya oynamak istiyorum.
Bayağı doldurdu o bende. Mis. Hata yaptık. Şimdi tekrar hata yaptık. Aha, buldu. beşliği indirdi. Hadi bakalım hayırlısı. Bayağı hasar aldık. Şu an adam hepsini indirdi. Bir tek ikili kaldı. Yani umarım o da kalır. Yani bir tanesini bulsa zaten patladık. Vallahi kaybettik. Ya, şaka gibi kaybettik. Alan kalmadı artık yani. Ayak basmalık yer bırakmadım. Nerede olacak bu? Gerçi ne kaldı ki? Şuraya basacağım. İkili ve üçlü kaldı sanırım. Şuraya dikine mi koydu acaba? Hep yatay koymuş. Yok abi, alan kalmadı ya. Aha, bir tane daha bulduk. Hadi bakalım, A üçten çıktı. Ah be. İnşallah şurası şöyle üçlüdür. Aha, kaybettik ya. Buldu. Buldu. Tüh. Lan ikide iki yaptı, bir de öteki taraf oynamadı. Evet, bu şekilde kazanan bilgisayar oldu. Ben kaybettim. Şanssız bir günümdeyim sanırım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu oyunda bu şekildeydi. Battleship gerçekten çok güzel. Yani mantık olarak çok güzel yapmışlar ve bilgisayar random bir şekilde oynamıyor kesinlikle. Hani burada bir tane kırmızı kare bulduğunda ileri geri sağa sola yapıyor. Belki boş geçtiğinde random bir şekilde atıyor olabilir ama bulduğunda anında yakalıyor gördüğünüz gibi. Yani gerçekten tebrik ederim bu oyunu da yapanı. Ellerine, emeğine sağlık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu şekilde daha farklı oyunlarda bulmaya çalışacağım. Dediğim gibi yabancı sitelerden ben bunu bulmaya çalışıyorum. Yine aynı şekilde bu oyunun da dosyasını açıklamalar kısmında indirebilirsiniz ve kodlarını inceleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.